Gümüş Evler beş Plus'tan tüm takipçilerimize merhabalar. Evet, artık A bloğun önünden duvar da dönmüş durumda. Daha önce sizlerle e, F bloğun arkasında otoparkın olduğu noktayı e, göstermiştim. Hemen en son ustamın biraz daha ilerisinde e, ana kapı girişimiz olacak, güvenliğimiz. Devamında şu arka tarafı, e, şu an toprak yığılı olan yer biliyorsunuz bahçe toprağımız için. Şu an kepçe bir taraftan çalışıyor molozlar için. Onları aldıktan sonra devamında bahçe toprağımız yerleştirecek. Evet, ince ince tek tek kırarak ustalarımız bu kayalardan, yerden çıkardığımız kayalardan duvarlarımızı örüyorlar. Bir önceki videolarda da görebilirsiniz, e, derzlerini de sizlere göstermiştim. Bu araları tamamen kapatılıp derz dolguları da yapıldıktan sonra dış duvarımız da tamam inşallah. Artık yavaş yavaş ustalarımız hızla e, peyzajı toparlayıp düzenlemeye devam ediyorlar. Evet, e, yedi yirmi dört WhatsApp üzerinden veya e, sosyal medya kanallarımızdan bize ulaşıp bu sahte cennette sizler de ev sahibi olabilirsiniz.